Hani çok meşhur bir hikaye vardır, çok iyi bilirsiniz. Zamanın birinde oduncunun bir tanesi ormana gidiyor, ağaç kesecek, kesiyor odunları, çarşıya getirip satıyor. Böyle olunca bu odunlarından her gün pazardan getirip satıyor, geçimini böyle karşılıyor. Bir gün ormanın içerisinde ulu, kocaman böyle çınar gibi 8-10 kişinin kucaklasa bile kavuşturamayacağı bir ulu ağaç görüyor. O ağacın etrafında bir grup insan toplanmışlar, tapınıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Bu bizim tanrımız, biz ona tapınıyoruz, ondan dua ediyoruz, ona ibadet ediyoruz diyorlar oradakiler. Ya etmeyin, gitmeyin, bu bir odun parçası, bu bir ağaçtır, buna tapınılır mı falan diye söz ettiyse de hiç kimse söz geçiremiyor. Neyse o cemaat dağıldıktan sonra fırsattan istifade hemen oduncuya zaten baltası yanı başında, baltasıyla ağacı kesmeye başlıyor. Pat küt vururken birden bir adam peydah oluyor, orada olmayan birisi. Bununla işte ağacı keserdin kesemezdin kavga diyorlar. Oduncu ne için ağacı kesmeye kalktı? İnsanlar buna tapıyorlar. Halbuki bu Tanrı değil, Allah değil. Bu batıl bir şeydir diye salih bir niyetle kesmeye kalktı ve oradaki o gelen adamı yıktı, gırtlağını sıktı. Tam boğmak üzereydi ki aşağıdaki adam pes dedi. O yıkmış olduğu herif. Dedi ki bak beni öldürme, sana bir şey öğreteceğim. Sen oduncusun değil mi? Evet. Peki günde kaç lira para kazanıyorsun? Günde bir altın misal. O zaman dedi ben sana her gün yastığının altına bir altın koyayım. Gel sen bu ağacı kesmekten vazgeç. Oduncunun beyninde şimşekler çaktı. Bir anda dedi ki aa tamam kabul. Anlaştılar. Adamın üstünden kalktı. O yere yıkılan adam kalktı. Ve herkes anlaşmış bir şekilde dağıldılar. Artık ertesi gün oduncu yatağına yatarken yattı. Uyandı, bir kaldırdı. Oh, yastığın altında çil çil bir altın var. Tamam, artık işe gitmeye gerek kalmadı. Bir gün böyle, iki gün böyle, üç gün böyle, 5 ay böyle, 6 ay böyle derken günlerden bir gün oduncu yatağının yastığını kaldı, bir baktı ki altın yok. Hemen tepesi attı. Baltayı kaptığı gibi ormandaki ulu ağacın yanına gitti. Bu sefer yeniden o ağacı kesmek için pat çat vururken öteki adam tekrar geldi. O önceki kavga etmiş olduğu adam. En son itişip kakışırlarken, dövüşürlerken bu sefer oduncu yenildi. O gelen adam bunu yıktı. Öldürmek üzere boğazına bindi, gırtlağını sıkarken bu sefer oduncu dedi ki pes, tamam dur dedi. Sen kimsin? Ben dedi şeytanım. Peki geçen sefer ben seni yendim de bu sefer ne değişti de sen beni yendin dedi oduncu. Dedi ki şeytan aleyhillâne, geçen sefer sen geldiğinde dini mübini İslam'ı muhafaza için geldin. Allah rızası için samimi bir ihlasla geldin dedi. Ama bu seferki gelişinde yastığın altında altın bulamadın, altının öfkesiyle kalktığında geldin dedi.